konusunu konuşmanızı istiyorum. Peki bakın, konuşayım. O kadar ciddi ki bakın bir tek şey okuyacağım size ne kadar ciddi olduğunu anlayacaksınız. Ama bunlarsız Alevi İstinliği meselesini tartışamazsınız. Bazı yazılar tartış yazıyor. Bakın Ahmet Alta'nın bir yazısını okuyacağım. Kendisi arkadaş olarak sevdiğim arkadaşımdır fakat yazılarımızı tabii birbirimizin yazılarımızı eleştirme hakkımız var gazeteciler ve vatandaş olarak. Neredeyse kitlevi bir şekilde CHP'ye oy veren Aleviler bütün tepkilerine rağmen CHP yönetiminin Dersim katliamına sahip çıkmasını nasıl açıklayacaklar? Yani Onur Öymen'in sözlerini şimdi bir anda CHP yönetimine mal etti. Ve Alevileri kışkırtma. Açıkça CHP yönetiminin şuradan okuyacağım yazısından direkt olarak... E Evet CHP yönetiminin sen bana mecbursun kardeşim istersem senin dedelerini öldüren katliamı överim sen de bir şey yapamazsın böbürlenmesi Aleviler için kırıcı olmalı. CHP'nin bu aldırmaz tavrı bir yandan da Alevilerin çaresizliğini ortaya koyuyor. Şu anda CHP'den ve ordudan başka sığınacak bir güç bulamıyorlar. CHP Dersim katliamını övüyor. CHP övüyor oldu. Onur Övmen'in hatalı yani hatalı diyelim. E, diğer e, şeyler isyanlar arasında onu sayması e, hatasını CHP'ye mal etti, övüyor dedi ondan sonra. Ordu Alevi anlıçları hazırlıyor. sığındık Yani Alevi anlıçları hazırlıyor dediği de kimden geldiği belli olmayan o mektubun, e, işte e, Cunta şunu yaptı, Cunta bunu yaptı masallarıyla ilgili bunu kesin olarak e, söylüyor yani. Onun kesinliği kanıtlandı ve Ahmet Altan bunu e, manşetlerden de verdikleri gibi kesin olarak da halka e, yazıyor. Sığındıkları yerde de dostluk bulamıyorlar. Ama oradan başka gidecekleri bir yer de yok. Alevilerden söz ediyor. Esas sorun da bu. Bir dakika şu şurası çok önemli. Neden Aleviler kendilerine karşı yapılan bütün hoyratlıklara rağmen CHP'ye ve orduya mecbur? Çünkü sünnilere güvenmiyorlar. Şimdi bu sözüyle CHP'yi ve orduyu sünnilikten çıkardı bir anda. Sünnilere güvenmiyorlar. Siyasette sünni dindarların temsilcisi gibi görünen AKP, Şimdi AKP sünnilerin temsilcisi diğerleri sünni falan da değil. Görünen AKP geçenlerde Yıldıray Oğur'un olağanüstü güzel yazısında anlattığı gibi Alevilere güven vermiyor. Güvenmemekte çok mu haksızlar? Geçmişte Atatürk Alevi Kürtleri Türkleştirmek için katliam yaptı. Bugün ise Alevileri sünnileştirmek için çok açıkça söylenmeyen çabalar sürüyor. Ve bunun devamını da devamını da okumak lazım. Yani inanılır gibi değil. İnanılır gibi değil gerçekten. Ahmet Altan'ın e, bu yazısı. Şimdi ben size üzücü, o zaman e, açık bir kışkırtma ve bu bu çok elden inanılır yapılıyor. İnanılır gibi görmeyeceğiniz bir şey söyleyeyim. Ben bu yazıyı takdir ediyorum. Bu yazı isabetli bir yazıdır. Tabii farklı görüşlere yer var programımızda bu. Ben Ahmet Altan'la hiç yüz yüze gelmiş değilim. Sadece ismen biliyorum ama bu yazı isabetlidir. Yani o yazı benim yadırgadığım bir yazı değil. CHP'den ayrılmış biri olarak konuşacaksınız herhalde Hayır efendim değil mi? ne alakası var? Evet. CHP, CHP'den. <laughs> Çünkü bu da yapılıyor bugünlerde. CHP'nin bazı fikirlerinden ben hiçbir zaman ayrı. CHP'nin meselesi fikir meselesi değil. Kadrolar meselesi, siyaset meselesi ayrı bir iş. Şimdi bu dediği doğru. Yani CHP'nin o havaları var. Ben bunu Onur Eymen'in sözleriyle ilgili söylemiyorum. Bence Onur Eymen zaten o işi bitirdi kendisi. Nasıl? Ne dedi? Bu sözler benim maksadımı aşmışsa ve renci rencide etmişse özür diliyorum dedi. Evet bu, bu kadar bu değildir. kadar Kendini aziz ve saygın değildir. bir tavır koyabilir bir siyasetçi ve bunu bitirdi bana göre artık Hı. bunu eşelemek ayıptır. Özür diliyorum Böyle dedi şekilde, maksadımı aştıysa özür diliyorum insandır bu nihayet olabilir. Ama bu yazıda söylenenler doğrudur. Yani AKP sünnilerin temsilcisidir. CHP ve ordu sünni Hayır, AKP, değildir. Hayır AKP sünnilerin temsilcisi olamaz. Haşa ve şey, AKP, bunlar. AKP eğer kabul ederlerse onlar cevap versin. Ben sünniyim. Hanefi bir sünniyim. Yedi sülalem böyledir. Asla benim temsilcim olamaz. Ama Emevi İslamının temsilcisi olabilir. Ve bence de odur. Onu tabii Ahmet Altan bilemez onlar. Onu da ben ilave ettim. Keşke sizi, öyle deseydi. Sizi şu açıdan anlayamıyorum. Yani burada bir parti ve ordu e, e, sünni değil ama orduyu niye katıyorsunuz oraya? Ya? Yazıyor ne orada yazıyor CHP Ya o yazsın. Diyor. Ben ordu ordu evet. şimdi ordu üzerinde oynanan oyunları artık çaresiz. artık başbakan bile telaffuz ediyor. Orduyu bunun içine çekmeyin. Ordu üzerinde oyun oynamayın. Orduyu yıpratmayın filan. Yani o ayrı bir iş. Ama CHP ile ilgili söylenen doğru CHP bazı şeylerin kapısı mı var elinde? Yani ben yoksam bu olmaz. Ben ne diyorsam odur. Bu konuda ben öyle bir şey yok. Bu dediğin doğrudur bu. Doğrudur. Şimdi bundan fazla tecrübelerimi konuşursam o zaman diyeceksiniz ki işte oradan ayrıldığınız için de ben şu anda siyasetin içinde değilim zaten. Artık müsaade edin de konuşayım. Yani müsaade edin de söyleyeyim. Şimdi şehitlerle ilgili yazıyı yazdığım zaman da siyasetten ayrılmıştım. Genel başkanlıktan istifa etmiştim. Ama efendim siz siyasette olmayın. Fikir adamı olarak yazın sizi. Dünya zaten okuyor, dinliyor. E yazdım. Ne parti ismi var?